Hediyenin en iyisi zaman höşmerimleri.
Yeşilli Cami karşısı, Hisariçi Yonca Caddesi, Toplu Taşıma Merkezi ve Paşa Alanı Çengel Caddesi şubelerinde sizleri bekliyor.
Balıkesir Valiliği tarafından şehit aileleri ve gazilere iftar yemeği verildi. Bahçede düzenlenmesi planlanan yemek yağışlı hava nedeniyle valilik binasının koridorlarında gerçekleşti. Renkli görüntülerin oluştuğu iftar yemeğinde Balıkesir protokolünün yanı sıra şehit aileleri ve gaziler de aileleriyle birlikte davette hazır bulundular. İl Müftüsü Turgut Açari'nin duasıyla başlayan program tasavvuf musiki dinletisiyle devam etti. Vali Ahmet Turhan, Ramazan ayı içerisinde belediyelerin gerçekleştirdiği etkinlikler ve sivil toplum örgütlerinin düzenlediği iftarlarla dolu dolu bir ay geçtiğini söyledi.
Öncelikle Balıkesirli hemşerilerimizin Ramazan'ını tebrik ediyoruz. İnşallah güzel bir bayram geçirmelerini diliyoruz. Tabii Ramazan kapsamında Balıkesir'imizde çok güzel etkinlikler oldu. Belediyelerimiz, sivil toplum örgütlerimiz güzel iftarlar verdi ve veriyorlar. Biz de bu kapsamda valilik olarak belki toplumun en değerli kısmı olan şehit yakınlarımıza ve gazilerimize iftar verdik. Aslında bahçede niyetlenmiştik ama yağmur sebebiyle valilik içerisinde oldu. Gerçekten de çok güzel oldu. Her biri zaten artık bizlerin tanıdığı akrabası, dostu niteliğinde. Tabii ki her şeyden önce Allah onlara sabır versin. Şehitlerimize biz rahmet diliyoruz. İnşallah Ramazan ülkemize, tüm dünyaya barış ve kardeşlik getirir. Ben tüm vatandaşlarımıza, Balıkesirli hemşerilerimize de sağlık ve mutluluklar diliyorum. Şimdiden de Ramazan bayramlarını tebrik ediyorum.